Okulumuz e, Kimya Teknoloji Alan tarafından e, okulumuzda koronavirüsüne karşı önlemler alınması açısından e, antivirüs jeli solüsyonu on dört ürün üretiyoruz ve bunu yine e, talep durumuna göre e, el jeli ya da diğer ürünleri de e, üretmeye inşallah çalışacağız yani.
Çok sağ olun. Halit Estağfurullah. Arkadaş değil, dost. Dost siz de
Yere sıktıktan sonra üç beş dakika e, bekliyoruz ve ondan sonra bulaşık süngeriyle temizliğini gerçekleştiriyoruz. Tabii bunları kullanırken mutlaka diğer temizlik ürünü... Müzik hocam bir tane bere versene. Biraz önce ne yaptık? yüzde seksenlik altı yüz mililitre etil alkolü yüzde ellilik yapacaktık. Şimdi elimizdeki etil alkol yüzde seksenlik etil alkol. Gördün mü arkadaşlar? yüzde seksenlik etil. Evet. üç yüz altmış mililitre olup olmadığını kontrol ediyoruz. Tamam arkadaşlar. Şimdi elimizde ne var? üç yüz altmış mililitre su var. altı yüz mililitre de etil alkol var. Bu ikisini karıştırdığımız zaman yüzde ellilik ne yapmış olacağız? Yeni bir çözelti elde etmiş olacağız.
E, malum e, Türkiye'de bir salgın var şu anda. Yani salgın olduğu söyleniyor daha doğrusu, yok ama e, bununla ilgili de okulumuza Milli Eğitim Bakanlığımızın talimatıyla okulların eş zamanlı e, ilaçlaması konusunda bir talimat verildi. Kırşehir Milli Eğitim Müdürlüğümüzün koordinesinde bizim okulumuzda bulunan kimya teknolojisi alanı yardımıyla, vasıtasıyla bu virüsle mücadele konusunda bir ürün Sağlık Bakanlığımızın vermiş olduğu karışımla, karışım doğrultusunda bu ürünümüzü ürettik. Onun haricinde diğer ürünlerimiz de var ama şu anda gündemde olan bu ürünün hızlı bir şekilde üretilmesini ve okullarımıza dağıtımını sağlamaktayız. Böyle bir görev yapmaktan e, inan mutluluk duyuyoruz. Öncelikle e, milletimizin sağlığı bizim için önemli. Hiçbir kimseye e, maddi açıdan bakmadan e, bu ürünlerin hızlı bir şekilde e, kişilere, okullara ulaşılmasını sağlıyoruz. Okullarımız belli bir sırayla, belli bir metreküp hesabı e, okullar bizden tutanak karşılığında alıyorlar. iki üç günden beri de bütün okulların tamamı ilaçlandı hemen hemen. İnşallah bundan sonraki haftalarda da bu üretim devam edecek. Bu ilaçlamamızı bizlerin yardımıyla yapmaya çalışacaklar. İl merkezi ve bütün Kırşehir'deki bütün ilçelerimizin okullarına e, bu okuldaki üretilen malzeme e, kamyonlarla, e, kendi özel araçlarla yollanıyor. İl dışından talepler var.
E, birçok ilden aradılar. Ancak o illerin taleplerini şu anda karşılama imkanımız yok. Öğrenci sayımızdan dolayı, personel sayımızdan dolayı. Onlara da inşallah elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. iki üç günden beri e, telefonlarımız susmuyor. E, geçen merak ettim, bir akşam sayayım dedim. E, günde iki yüz kişiyle, birçoğunu tanımadığımız kişiler tarafından aranmaktayız. E, onların tamamına elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Koronavirüsle ilgili haberler yayıldı yayılalı birçok e, haber kirliliği var ancak Milli Eğitim Bakanımızın e, emriyle, yine Milli Eğitim Müdürlüğümüzün koordinesiyle daha önceki bağlantımız, bağlantılarımızdan dolayı ham madde konusunda sıkıntı yaşamadık. Hızlı bir şekilde Milli Eğitim Müdürlüğümüzün e, temin ettiği araçla bu ham madde e, temini yaptık. Öncelik okullarımızın sağlığı, e, ilimizdeki vatandaşlarımızın sağlığı. Hızlı bir şekilde bunu temin ederek üretim yoluna e, üretmeye başladık. Öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz dün, dün on birde evlerine gittiler. on bire kadar çalıştılar. Belki bugün sabaha kadar e, çalışacaklar ki bir an önce bu malzemenin okullara ulaşılması ve e, kullanımını sağlaması istiyoruz. E, dün e, akşam üretmiş olduğumuz ürün miktarı on tona yakın bir e, solüsyon ürettik. Bunların tamamını ilçelere ve ilimizdeki e, birçok okula ulaştırdık. Kamu kuruluşlarından gelen talep eden olursa, şahıslardan gelen talep olursa kesinlikle hiç kimseye geri çevirmeden e, yardımcı olmaya çalışıyoruz.